Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. İpim Elite Baby Noko ipi kullanacağım. üç numarada şiş tercih ettim. Modelimin ilmek sayısı iki ve katları. Ne yapacaksak buna göre ilmeklerimizi atalım ve modelimizin yapılışına geçelim. Modelimizi lastik yapmadan kuracağım. Siz dilediğiniz güzel bir lastik modelinden sonra modeli kurabilirsiniz. Modeli ön yüzden kuruyoruz. Şöyle bir sıra ters örgü örüyorum modelin ön yüzüne geçebilmek için. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek artırıyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini bir örüyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Bu iki ilmeğimin ikisini bir kere daha örüyorum. İki ilmekten üç ilmek çıkardık. Bir tane de artırdık. dört ilmek. Tekrar yapıyorum. Bir artırıyorum. İkisini bir örüyorum. Bir tane de artırıyorum. İkisini bir örüyorum ve şişimden çıkardım. Önce artırıyorum. Sonra iki ilmeğimin ikisini bir ördüm. Bir artırdım. İki ilmeğimin ikisini bir kere daha ördüm. Bir artırıyorum. İki ilmeğimin ikisini bir ördüm. Bir artırıyorum. İki ilmeğimin ikisini bir kere daha örüyorum. Önce artırdım. İkisini bir ördüm. Bir artırdım. İkisini bir ördüm. Önce artırıyorum. Sonra ikisini bir örüyorum. Bir artırıyorum. İkisini bir örüyorum. Önce artırdım. Sonra ikisini bir ördüm. Artırdım. İkisini bir ördüm. Artırıyorum. İki ilmeğimi bir kestim. Şişimden çıkarmadan artırdım. Bir kere daha ördüm. Son iki ilmeğimiz kaldı. Artırıyorum.
İki ilmeğim bir artırdım, ikisini bir ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek modelimin birinci sırasını örmüş oldum. Modelimin ikinci sırasında arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimiz bakın dörder dörder ayrıldı. Bunları iki iki keseceğiz. İkisini bir aldım. Bakın artırdığım ilmek ve yanındaki ilmek. Bunların ikisini de bir alıyorum. iki iki keserek ilmek sayımızı tekrar iki yapmış oluyoruz. dört ilmeğimizi iki ilmek yapıyoruz. Modelimin ön yüzünde bir tane modelimizi tamamladık. Model kaydırmalı bir model. Şimdi ikinci modeli kuracağım. Modeli kaydıracağız. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada dört tane bakın ilmeğimiz var. Bu ortadaki iki ilmekleri üzerine modeli kuracağız. Bir tane düz örüyorum. Önce artırıyorum. İki ilmeğimi bir kestim. Bir artırdım. İki ilmeğimi bir kestim. Önce artırdım. İkisini bir kesiyorum. Artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Önce artırdım. Sonra iki ilmeğimi bir kestim. Artırıyorum. İki ilmeğimi tekrar örüyorum. Bu sırada bir tane düz örmeyi unutmayın. Yoksa modeliniz denk gelmez. İkinci modelimizi kuruyoruz. Kaydırarak kuruyoruz. Bu iki ilmeklerin bakın birbirinin sağından bir solundan alıyoruz ve model kuruyoruz. Bir artırdım. İkisini bir kestim. Bir artırdım. İkisini bir tekrar ördüm. Artırıyorum. Artırıyorum. İkisini bir örüyorum. Artırıyorum. İkisini bir örüyorum. Tek ilmeğimiz kaldı. Sonunda da tek ilmek örüp kenar ilmeğimizi örüyoruz. Başında ve sonunda bir ilmeğimiz kalacak. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Dördüncü sırasındayım. İkinci modelimizin ikinci sırası oluyor. Şimdi başına bir tane ters ördük. Tekrar bu ilmeklerimizi iki iki kesiyoruz.
Tek ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Bu şekilde iki tane modelimizi kurmuş olduk. Şimdi üçüncü modelimizi nasıl kuracağız? Tekrar başını göstermek istiyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü modelimizi kuruyoruz. Bu iki ilmeğin örmeden önce bir artırıyorum. İkisini bir artırıyorum. İkisini bir kuruyorum. Artırdım. İki ilmeğimi bir aldım. Artırdım. İki ilmeğimi bir aldım. Bu şekilde üçüncü modelimizi de kurmuş olduk. Yani alt sıradan tekrar başlamış oldum. Şöyle ben modelimi büyük bir parça üzerinde ördüm. Dilerseniz bunu göstereyim ve daha iyi anlarsınız. Şöyle gösterelim. Modelimiz oldukça güzel, gösterişli bir model. Şöyle bakın. Her örgüde yakışır, kullanabileceğiniz güzel bir model. Arkası da bu şekilde modelimizin. Ön yüzünden de bu şekilde. Sadece dikkat etmeniz gereken kaydırmalarda başında bir, sonunda da bir örerek modeli tamamlayabilirsiniz. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Bebek yeleği, bebek örgüleri, yakadan başlama yelekleriniz de bu şekilde duracaktır. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.